Selam. Aç kalırsanız hasta olursunuz. Açlık çok tehlikeli bir şeydir. Bunlar çok yanlış kavramlar ve eskide kalan kavramlar. Gerçekte ise açlık insan için çok faydalıdır. Peki neden? Özellikle insan vücudu harika donanımlara, harika metabolizmaya sahiptir. Bunlardan en önemlisi de otofaji sistemidir. Otofaji vücudun savunma sistemidir. Öncelikle açlık yaşadığınızda vücut strese girer. Strese girmekle birlikte vücudunuzda otofaji denilen sistem aktive olur. Otofaji genel olarak hücre içinde yanlış katlanmış proteinler, yaşlı hücreler, gereksiz bileşiklerin hepsini enerji kaynağı olarak kullanır. Yani şöyle düşünün, vücudunuz strese girdi, aç. Aç olduğu için sağda solda atık ne bileşikler varsa bunları parçalıyor ve enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Eğer aç kalmazsanız bu bileşikler ebediyen orada durabilir ve sizin hastalanmanıza, yaşlanmanıza sebep olabilir. Diğer noktadan açlık ömrü nasıl uzatıyor? Bununla ilgili en önemli gen sirtuin genidir. Sirtuin geni açlıkla birlikte aktive olur. Sirtuin geni genellikle hasarlı DNA'ları, hasarlı kromozomları, yanlış katlanmış DNA'ları tamir eder. Tamir etmekle birlikte vücudunuz gençleşir, yaşlılığı önlemiş olursunuz. Peki açlık sadece fiziksel sağlığımız için mi önemlidir? Ruhsal sağlığımız açısından da açlık çok önemlidir. Öncelikle aç kalırsanız vücudunuzda şeker metabolizması değişir. Vücudunuz daha fazla ketoz üretir. Ketoz beynimizin en çok sevdiği şeker biçimidir. Ve beyin ketoz tüketirse ruh hali daha dengeli, daha stabil olur. Peki ne kadar aç kalmamız lazım? Bunun cevabı net değil. Bu kişiden kişiye, genetik faktörlere göre değişir. Ama şehirlerde kaliteli beslenmek, organik beslenmek oldukça pahalıdır. Bunun yerine insanlar atıştırmalıklar tüketerek, şeker, çerez, meyve, chips gibi besinler tüketerek günde öğün sayısını 20'den fazlaya çıkarıyor. Öğün diyorum çünkü bu bileşikler her biri insülini yükseltiyor. Aslında çok yemekle az yemek arasında hiçbir fark yoktur. Nasıl sağlıklı beslenebiliriz? Bunun için en önemli beslenme alışkanlığı aralıklı oruç beslenme şeklidir. Örnek verirsek diyelim ki siz sabah 8'de kahvaltı yapıyorsunuz ve akşam yemeğini 12'de yiyorsunuz. 12'den 8'e sadece 8 saat aç kalıyorsunuz. Bu durumu tam tersine çevirmek lazım. Diyelim ki kahvaltıyı 12'de yaptınız ve akşam yemeğini 6'da tükettiniz. Böylelikle 18 saat aç kalırsınız. Ve 18 saat aç kaldığınızda otofaji sistemini aktive edersiniz, sirtuin genlerini aktive edersiniz. Böylelikle daha genç ve sağlıklı kalırsınız. Peki aç kalmak herkes için uygun mudur? Aç kalmak herkes için uygun değil tabii ki. Özellikle hamileler, bebekler, tip 1 diyabet hastaları, kanser hastaları için aç kalmak tehlikelidir. Bunların düzenli beslenmesi, sağlıklı beslenmesi çok önemli.